Merhaba kıymetli arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Bilindiği üzere ben sistem soğutma, evinizin, ailenizin, sosyal medyada, mahallenizin, köyünüzün, kentinizin sosyal medyada ücretsiz beyaz eşya danışmanlığınızı yapmaktayım. Ve sizlere her zaman elimden geldiğince faydalı teknik bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Değerli kıymetli arkadaşlarım, öncelikle Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rabbim evinize, ailenize sağlık, sıhhat, huzur, afiyet ve bolluk içinde yaşamayı nasip etsin. Bunu canı gönülden istiyorum. Bugün kıymetli bir takipçimiz, değerli bir arkadaşımız, değerli bir ablamız şu şekilde bize bir SMS göndermiş. Sayın değerli ustam, benim evimde mutfağımda bulunan buzdolabının ön yüzü yani metal aksamı kısmı biraz sarardı, hafif krem rengine dönüştü diye bir mesaj atmış. Bunun için bir video hazırlarsanız hem ben de bilinçlenirim hem farklı arkadaşlarımız da bilinçlenir diye bir paylaşımda bulunmuş. Başım ve gözüm üzerine. Benim kıymetli takipçilerim ister de ben sizlere bunun hakkında video paylaşmaz mıyım? Elbet paylaşırım. Arkadaşlar peki buzdolabının dışı nasıl parlatılır, nasıl temizlenir? Sizlerle bugün bu konuyu paylaşacağım. Umarım videom sizler açısından faydalı olur. Arkadaşlar öncelikle şu tip bir buzdolabı. Bakın biz bu dolabı krem rengi bir haldeydi, yani sararmış krem rengiye dönüşmüş bir haldeyken bu hale getirdik. Şimdi şu şekilde bakarsanız daha alt kapakta bir işlemimiz daha var. Şimdi bakın üst kapak biraz daha parlak, alt kapak hafif biraz daha mat kalıyor. Biz aynı işlemi alt kapakta bir daha tekrarlayacağız. Dolabın şu kısmını da özellikle bıraktım. Şimdi kamerada tam net belli olmuyor arkadaşlar. Bakın burası hafif krem rengi halini almış. Şurası gibi beyaz değil. Bakın hafif krem rengi. Videoda tam net belli olmuyor ama video haricinde çıplak gözle baktığımızda biraz daha koyu krem rengine dönüştüğünü ben görüyorum ama videoda nedense böyle net çıkmıyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar elimize eski bir diş fırçası alacağız. Cif diye adlandırılan bir temizlik maddesi var. Diş fırçasını önce ıslatacağız. Sonra Cif denilen maddeyi fırçamıza sürüp diş fırçalar gibi bu yüzeyi fırçalayacağız. Sonra fırçayı ters çevireceğiz. Diğer yüzey kısmına, yani fırçanın üst kısmına gelecek şekilde biraz karbonat ekleyip yine fırçalayacağız. Komple bu kısmı bu şekilde fırçalayacağız ve bu şekilde parlak bir görüntü elde etmenizi sağlayacak. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur arkadaşlar. Bakın bunun plastik aksamında da vardı. Plastik aksamında da faydalı oldu. Yani ben plastikte faydalı olacağını düşünmüyordum ama faydalı oldu. Bakın üst taraf daha parlak, alt taraf biraz daha mat. Buraya bu sefer bir sefer daha uygulayacağız aynı işlemi. Bunu sadece buzdolabında değil arkadaşlar. Bulaşık makinesinde de uygulayabilirsiniz. Çamaşır makinelerinde de uygulayabilirsiniz. Yani metal kısımlarını parlatmak için en güzel parlatma yöntemi diş fırçası ile cifle ovalamak böyle. Bir de üzerinden karbonatla. Bakın şu kısımlarda normalde bezle silindiğinde leke kalıyor. Bakın burada hiç leke yok. Şurada ileride bir tane leke bıraktım. Bakın şu şekilde lekeler kalıyor. Tam köşelerin kesiştiği yerlerde. Bakın bu şekilde lekeler kalıyor. Bu lekeleri yani ne kadar da bezle silseniz çıkmıyor arkadaşlar burası. Bunu eski bir diş fırçası yardımıyla çok süper bir şekilde çıkarıyoruz. Yani buraları sildim. Orayı da özellikle bıraktım ki hani arkadaşlarımız görsünler, faydalansınlar diye. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun. Emeğe saygı için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın.